Ortaokul Matematik Tayfa kanalından herkese merhaba sevgili öğrencilerim. Arkadaşlar, burada bu dersimize başlarken zaten sorun kendimizi kötü hissettiğimizde ne yapmalıyız? Ee, Ulu Önder, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle başlamak istedim. Umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Ben hiçbir zaman umudumu yitirmedim arkadaşlar. Ee, bunu Çanakkale'de bin dokuz yüz on beşte söylemiştir kendisi. Arkadaşlar, her insanın kendini kötü hissettiği anlar olabilir. Yani hiçbirimizin çalışma temposu, çalışma şekli düz bir grafik şeklinde dimdik yukarı çıkmıyor. İnişli çıkışlı, inişli çıkışlı ve her zaman da kendimizi iyi hissedemeyebiliriz. Burada sevgili arkadaşlar, kendimizi kötü hissettiğimizde umudumuzu yitirmememiz gerekiyor. Ve gerçekten e, umudumuzu yitirdiğimizde zaten olayları başaramayabiliriz. Umudumuzu yitirmememiz gerekiyor ve çalışmaya devam etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Belki çalışma ortamımızı değiştirmemiz gerekiyor. Belki konuyu değiştirmemiz gerekiyor. Belki arkadaşlar dışarı çıkmamız gerekiyor. Bir hava almamız gerekiyor. Ama arkadaşlar, kendimizi kötü hissettiğimizde umutsuzluğa hiçbir şekilde yer vermiyoruz sevgili arkadaşlar. Ee, insanlar ömrü savaş meydanlarında geçen bir e, kahraman ve bunu söylemiş, bir devlet kurmuş. Bizim arkadaşlar sorunlarımız çok çok küçük aslında ve şunu unutmayın. Kendimizi kötü hissettiğimizde aslında bu bir psikolojik bir şey. Ee, kendimizden çok daha kötü durumda olan insanların olduğunu unutmayın arkadaşlar. Ee, burada gerçekten e, durumumuza şükretmemiz gerekiyor ve arkadaşlar umudumuzu yitirmememiz gerekiyor. Sınavımız kötü geçtiyse umudumuzu yitirmeyeceğiz, çalışacağız. Diğer sınavımızın iyi geçmesi için uğraşacağız. Arkadaşlar e, sonuçta A noktasından B noktasına hedefe varmamız önemli. İster inişli çıkışlı, ister dümdüz. Ama şunu unutmayın, kimse dümdüz çıkmaz arkadaşlar başarı merdivenlerine. Evet, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın sevgili arkadaşlar. Sizlere güveniyoruz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.